Merhaba MedyaTava T V izleyicileri. Günümüzde hem ev sahipleri için hem de kiracılar için büyük bir problem haline gelen kira ödemeleriyle ilgili bugün çok doğru bir isimle konuşacağız. Problemler neler, çözümler ne olabilir, yasal haklar nelerdir hepsini öğreneceğiz. Değerli konuğum bugün Tüketici Birliği Federasyonu Tüketicinin Nabzı Çalışma Grubu Başkanı Avukat Yunus Emre Bitmez. Hoş geldiniz Yunus Bey.
Teşekkür ediyorum, hoş buldum. Sağ olun.
Yunus Bey, açılışta da ifade ettim, kira ödemeleri ciddi problem haline geldi. Özellikle de iktidarın yüzde yirmi beş kanunu bildirdiği miktardan sonra ciddi problemler yaşanmaya başladı. Dilerseniz buradan başlayalım. Öncelikle herkesin merak ettiği sorun bu. Ne yapacağız bu yüzde yirmi beş ile ilgili olarak? Buyurun.
Evet, herkesin de bildiği malum olduğu üzerine kiralarda, konut kiralarında yasal artış oranı yüzde yirmi beş ile sınırlandırıldı. Bu düzenlemeyle, yasal düzenlemeyle, geçici maddeyle emredici hüküm haline getirildi. Yani kiraya veren de kiracı da buna uymakla mükellef ve zorunlu olduğuna dair bir düzenleme yapıldı. Burada e, hükümetin ya da e, ilgili kurumların amacı kira artış oranlarını, enflasyonu ve tarafları, kiracı ve kiraya veren tarafları mağdur etmemek adına bir e, düzenleme yapmak idi. Ancak burada e, bu düzenlemenin ikinci dönemine girdiğimizi görüyoruz. Yani ikinci kez yüzde yirmi beş ile yenileme yapıldığını görüyoruz kira artış oranlarında. E, idari kurumlar e, bu düzenlemeyle amacı enflasyonu düşürmek, kiracıyı e, zor duruma bırakmamak, kiraya vereni de haksız şekilde kazanç elde etmemesini sağlamak üzerine kuruluydu. Ancak ikinci dönemine başlayan bu artış döneminde, ikinci dönemde bunun istenildiği sonuçları vermediğini görüyoruz. Kiracı ile kiraya verenler arasında e, çatışmalar, uyuşmazlıklar, e, çözüme kavuşamama hususlarında artan oranlarda yargıya taşınan problemlerle karşılaşıyoruz, görüyoruz.
Evet, doğru. Siz de bir barınma araştırması yaptınız. Barınma ismiyle bir araştırma yaptınız ve burada da ciddi problemlerin olduğunu açık ve net belgelerle ortaya koydunuz.
Doğru.
E, İsterseniz şöyle e, sorayım ben, hem izleyicilerimizin de en çok merak ettiği e, sorularla gidelim. E, Kiracı ve ev sahibi arasında yaşanabilecek anlaşmazlıklarla ilgili olarak hukuki olarak hangi haklar mevcut? Buradan e, konuya girebiliriz bence.
Şöyle ilk başta şöyle girelim. Biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak bir çalışma grubu kurduk. Bu hususta belli periyodiklerde, periyodik aralıklarla çalışmalar yapıyoruz. Kamuoyu araştırmaları yapıyoruz. Bu araştırmaların bir tanesi de geçen sene de yaptığımız gibi kiralardaki, yani barınmanın e, değişen koşullara uyum sağlayıp sağlayamadığı konusundaydı. Biz e, bu araştırmamızda araştırmaya katılan kişilerin yüzde altmış yedisinin kira sorununda karşılaştığını görüyoruz. Bu nispeten kiracı yönüyle veya kiraya veren yönüyle karşılaştıklarını görüyoruz. Bu uyuşmazlıklarda da e, kişilerin, tarafların yasal sınırı uygulamadıklarını görüyoruz. Yani esas olan kanun uygulanması iken buna her iki tarafın da kabul görmediği, her iki tarafın da buna uymadığını görmekteyiz. Hükümetin düzenlemesiyle birlikte e, kira uyuşmazlıklarında anlaşamayanlar da e, çoğunluk olduğunu görüyoruz. Mahkemelerde çok büyük bir yığılma var. Duruşmalar, ilk duruşma bir yıl sonraya verildiğini e, görüyoruz, biliyoruz. Neticede e, istenilen sonucun elde edilemediğini, kira artış oranlarında fahiş şekilde artışların devam ettiği ve bunu fırsata çeviren kişilerin e, türediklerini görmekteyiz.
Evet, maalesef. Yani aslına bakarsanız dışarıdan baktığımızda her iki tarafı haklı olarak da değerlendirebiliyoruz. Çünkü artan enflasyon karşısında sadece kira geliriyle hayatını devam ettiren ev sahipleri mağdur oluyorlar yüzde yirmi beşlik bir miktarla.
Evet. Kesinlikle.
Ama diğer taraftan kiracılara baktığınız zaman da yüzde yirmi beşin üzerine çıkılan kiralar aynı şekilde ödenemeyecek hale gelmiş durumda. Peki ne yapacak vatandaş? Yani nasıl bir yola başvuracak? Nasıl bir uzlaşma sağlanacak?
Kesinlikle. Ülkemizde e, şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ev almak bir e, yatırım e, türü olarak e, değerlendirilmekte ve bu yatırım ile gelir elde eden kişiler bulunmakta. Bu kişiler e, yatırımlarına, yaptıkları yatırım karşılığında aldıkları e, gelir çok çok düştüğünü görüyoruz. Bu kişiler bu gelirlerle e, hayatlarını idame ediyorlar. Bunların büyük sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Bizim yaptığımız araştırmada yüzde yirmi beşin uygulanmasının bu sorunu çözmediği, aksine daha büyük sorunlara sebebiyet verdiği, hatta ve hatta yasal olarak e, suç tanımına girecek eylemlere karşılaştıklarını görüyoruz. Haberlerde de izliyoruz. Dolayısıyla bu yüzde yirmi beş artış oranının tarafları makul seviyede buluşturmak adına zorlan, yani anlaşmayan kişilerin e, fayda sağlayacağı bir hususa evriliyor. Dolayısıyla yüzde yirmi beş artışın istenilen amaca ulaşamadığını e, görmekteyiz.
Peki şöyle sorayım, mesela şimdi yüzde yirmi beş arttırmayan e, kiracı diyelim ki kirasını iyi niyetli yaklaşarak yüzde yüz arttırdı ama e, enflasyon oranına bak değerlendirdiğimiz zaman ev sahibi hala memnun olmadı bu durumdan. yüzde yüz arttırmasına rağmen.
Doğru.
Şimdi böyle bir durumda kiracının nasıl hakları var? Ev sahibi istediği kirayı alamadığı için e, sözleşmeyi feshedebilir mi? Ya da e, kiracı e, mahkemeye başvurduğunda e, karşılığında bir tacizle karşılaşırsa evden çıkması üzerine e, ben yüzde yüz arttırdım dese suça girer mi? Çünkü yasal olarak bir yüzde yirmi beş var. Nasıl cevaplarsınız bu soruyu?
Doğru. Öncelikle ikinci bahsettiğimiz konudan başlayayım. yüzde yirmi beş bir emredici kural. Dolayısıyla bunun üzerinde ödeme yapılan e, her bir e, miktar uyuşmazlığa, yani davaya, yani yargılamaya konu bir ödeme haline geliyor. İlk konuştuğumuzda ise tarafların memnuniyetsizliği, e, bu tabiri caizse e, kara borsa haline gelen emlak sektöründe, kira sektöründe e, bir ilerleme, daha doğrusu düzgün bir şekilde ilerleme kaydedilmediği için bu kara borsa haline geliyor. Eğer ki hükümet, devletimiz yüzde yirmi beş haricinde her iki taraf için de hakkaniyetli bir uygulamaya geçer ise biz buradaki uyuşmazlıkların çözüleceğini, konut olmadığından dolayı artan, inanılmaz şekilde artan kira bedellerinde bu şekilde bir arayışa kişilerin girmeyeceğini, dolayısıyla piyasanın kendini toparlayacağını düşünüyoruz.
Durumda e, mahkemeye başvurulmadan kendi aralarında mı çözülmesi gereken bir durum olduğunu söylüyorsunuz?
Şöyle, mahkeme e, her bir taraf için e, kendi özelinde bir değerlendirme yapar. Yani bunun tek bir cevabını e, verebilmem bir avukat olarak mümkün değil. Her bir olay kendi çerçevesinde değerlendirilmelidir. Ancak şunu biliyoruz veya şunu söyleyebiliriz ki her bir uyuşmazlığı mahkemenin çözebilmesi mümkün değildir. Her bir kira ilişkisini mahkemenin tayin edebilmesi, çözebilmesi, her iki tarafın içinde hakkaniyetli bir sonuca ulaştırabilmesi gerek teknik olarak, gerek usul ekonomisi olarak, gerekse de e, zaman olarak mümkün değil. Her iki tarafında e, istenmediği sonuçlar ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla sözleşme serbestisi ilkesi altında e, her iki tarafında ortak bir noktada buluşması adına e, verilerin artış oranlarının piyasayla makul derecede, enflasyon ile orantılı derecede e, düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Daha önceden uygulanan tefe tüfe oranı vardı. Daha önceden diyorum, yani şu anda çünkü artık uygulanmıyor diye ifade edebilirim sanırım.
Evet. Doğru. Konutlarda uygulanmıyor, doğru.
Ee, Peki bu çözüm olur mu? Yani yine aynı sistem devam etse tefe tüfe oranına göre artış,
E, şöyle, aslında bu yine sorunumuzu belki kısa vadede çözecektir. Çünkü e, kira halen bir ülkemizde yatırım aracı. Kiranın yatırım aracı olduğu bir yerde yine e, kamuoyunda e, duyuyoruz, bir kişinin on bin adet dairesi olduğuna dair söylentiler oldu. Hatta yaban, zenginlerin, bazen yabancıların ülkemize gelip blok blok daireler satın aldıklarını görüyoruz. Burada ülkemizin ya da vatandaşlarımızın yapması gereken konutun bir yatırım aracı olmaktan ziyade ihtiyaç nedeniyle alınan bir e, tasarruf olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da politikalarla, e, hükümetin yapacağı politikalarla bertaraf edilebileceğini ya da düzene koyulabileceğini düşünüyoruz. Bizim buradaki çözüm önerilerimiz e, var bu sürece ilişkin, sorun tespitinden sonra çözüme ilişkin. Biz şuna e, sorunu en azından nispeten asgari düzeye indireceğini düşünüyoruz. Şöyle ki, üç adetten fazla dairesi olan kişilerin e, gerek temizlik vergisi, gerek e, çevre vergisi ve sair vergilerde nispeten artan oranlarda bir gel-, vergiye tabi tutulması gerektiğini düşünüyoruz.
vergi talebiniz var yani, değil mi?
Tabii kira gelirlerinde e, yine üç adet daireden fazla dairede kira geliri elde eden kişilerin artan oranlarda vergi oranına tabi tutulması gerektiğini veyahut daire alan kişilerin yine üç daireden fazlası için kullanacakları kredi oranlarında e, daha yüksek oranlara tabi tutulması gerektiği gibi çözüm önerileri e, sunuyoruz. E, bu şekilde sorunun inşallah çözülmesi gerektiğini ve çözüleceğini düşünüyoruz.
Evet. Daha spesifik sorularla devam etmek istiyorum Yunus Bey. Şimdi ev sahipleri istedikleri kirayı almadıkları zaman doğal olarak kiracının çıkmasını talep ediyor ve kiracı çıkmıyor. Çıkmadığı zaman bu sefer ikinci bir plan, hani B planı olarak ifade edeyim. Diyor ki ben evi satıyorum. Şimdi bu durumda kiracının e, ev satılırsa kiracı çıkmak zorunda kalır mı? Ya da nasıl bir süreç işler? Bunu öğrenelim sizden.
E, kira sözleşmesi e, Borçlar Kanunu'nda düzenlenen bir sözleşmedir. Her yıl belirlenen süre sonrasında her yıl yenilenen bir sözleşmedir. Taraflar beraberce bu sözleşmeyi feshetmedikleri takdirde veya haklı bir neden olmadığı takdirde on yıl boyunca sözleşmeyi feshedemezler. E, bu şuna sebebiyet veriyor.
Ben e, konu gelmişken araya girmek istedim. Bu on yıl beş yıla indirildi diye bir e, bilgi var, doğru mu?
Tabii. Evet. Kiraya verenin e, her beş yılda bir, daha doğrusu yenilenen dönemde beşinci yılında kira bedelini yeniden tespit ettirme hakkı var. Bu e, belli başlı kriterlere göre değişiyor. Borçlar Kanunu'nda detaylıca yazılmıştır. Ancak Emsal kira artış oranları, kira, e, kiralanan yerin bedelindeki artış vesaire.
Hı hı.
Bunlar değerlendirip kiraya verenin her beş yılda bir kira bedelini yeniden tespit etme hakkı vardır. Kira sözleşmesinin süresi ise yenilenen dönemlerden başlamak üzere on yıldır. Dolayısıyla taraflar ancak kira sözleşmesini onuncu yıldan sonra uzayan birinci yılından itibaren feshetme hakları vardır.
Hı hı. Yani e, buyurun, buyurun devam edin.
Ee, şu anda sorun, dolayısıyla böyle bir düzenleme olduğu için sorun e, kira taraflar on yılı beklememek adına çeşitli yöntemlerle kira sözleşmesini feshetmeye çalışmaktadırlar. Aslında dava yükümlülüğü, yoğunluğu da buradan kaynaklanmaktadır.
Evet.
Ee, kiraya, kiraya verenler dairelerini satmak suretiyle kiracısıyla beraber, yani kira sözleşmesiyle beraber devret sattıklarından dolayı yeni alan kişinin bu yeri yeni malik sıfatıyla tahliye etme hakkı bulunmaktadır. Dolayısıyla bazen gerçek satış olması, bazen muvazaalı satış olması suretiyle kiracıyı çıkartmak adına e, çeşitli yöntemlere başvurulduğunu görüyoruz.
Peki bir de şöyle bir durum var ya, hani kiracı çıkarılıyor ve diyor ki ben e, burayı kiraya vermeyeceğim, kendim oturacağım diyor. Ancak kiracı e, evden ayrıldıktan sonra, evden çıktıktan sonra ev sahibinin orada oturmadığını, yeniden kiraya verildiğini tespit ediyor. Bu da yasal olarak kiracıyı haklı çıkaran mı bir durum olur? Yani karşı dava e, açması söz konusu olur mu bu durumda?
Kesinlikle burada kötü niyeti e, kullanılmaması adına kanuni, yine borçlar kanununda düzenlenen bir kanun, kanunumuz var. Burada diyor ki eğer ki kiraya veren ihtiyaç sebebiyle e, taşınmazı tahliye etmiş ise, edilmiş ise, eğer ki burayı tekrardan kiraya verilmesi halinde kiracıya e, belli bir oranda kira bedelinin tazminat olarak ödenmesine hükmedileceğine dair kanuni bir düzenleme var. Burada kiracının haklarını korumak adına bu düzenleme yapılmıştır. Kiracılar bu yöntemi e, kullanabilirler, başvurabilirler, yasal şartları oluşup oluşmadığını öğrendikten sonra.
Peki bir de e, ev sahipleri adına şunu sormak isterim. E, gerçekten çok problemli bir kiracı olduğunu düşünerek soruyorum bunu. E, ev sahibi kiracıyı e, artık oturmamasını istiyor ve evden çıkması gerekiyor. E, bu durumda ev sahibi hangi yönteme başvurabilir? Yani örneğin e, kendi ailesinden, aile fertlerinden birinin oturacağını gösterirse, ispatlarsa e, kiracı çıkmak zorunda kalır mı?
Evet.
Evet, bunu e, mahkemeler değerlendirmektedir. Yine Borçlar Kanunu'nda düzenlenen ihtiyaç sebebiyle tahliye kısmında e, bulunmaktadır. E, kiraya verenin alt soy veya üst soy veya bakmakla yükümlü olduğu kişilere e, ihtiyacından dolayı kirada bulunduğu dairesini tahliye etme hakkı bulunmaktadır. Ancak buradaki sorun e, şudur, mahkemelerde çok fazla dava yığılması olmasından ötürü bu davaların e, kısa sürede ya da beklenen sürede sonuçlanmayacağına dair bir e, gerçeklik bulunmaktadır. Dolayısıyla bu husus e, bazen kötü niyetli kiracılar veya fırsatçı kiracılar yönünden de kullanıldığını görüyoruz. E, şu anda daireyi boşaltması adına kiracıya kira bedelinin yaklaşık on katına, on beş katına kadar kira bedeli ödendiğini görüyoruz, biliyoruz.
Yani ev sahipleri ödüyorlar değil mi kiracılara çıkın diye?
Evet, komik bir şekilde evet.
Evet, gerçekten çok karmaşık bir hale almış durumda. Hatta siz de araştırmanızı e, ifade ederken bir haberde şöyle bir şey okudum. Sizin söylediğiniz toplumsal barışı tehdit edecek boyuta geldi bu yüzde yirmi beş meselesi demişsiniz. E, gerçekten çok e, üzücü.
Kesinlikle.
Peki,
Kesinlikle öyle. Top- Buyurun.
buyurun.
Toplumsal barışı büyük oranda tehdit ediyor. Belki halen bu süreç e, insanların sabrının taştığı noktalarda artan oranda görüyoruz. Bu süreç insanların sabrının daha da taşıracağı, e, taşırması muhtemel olabilir. Dolayısıyla bu yanlıştan ya da e, istenilen sonucu elde edememesinden ötürü bu uygulamadan vazgeçilmesi gerektiğini, her iki tarafında bir kiracının ve kiraya verenin yıllar geçen bu e, kira ilişkisinden son iki yıldır e, tanınamaz halde birbirlerine husumet beslediklerini görüyoruz.
Evet. Peki son olarak sizce çözülecek mi? Ya da ne zamana kadar böyle gidecek?
E, sorunu tespit etmek e, bizden, çözüm önerisi sunmak yine bizden ama çözecek kişiler yetkililerdir. Biz ancak çözüm önerisi sunarız. Bu işte mecbur çözülecek. Ancak e, insanları zora sevk etmeden yine barış yoluyla anlaşmak suretiyle çözüme kavuşturmak her zaman için devletin asli görevidir. Biliyorsunuz arabuluculukla alakalı, e, özür diliyorum, kira ilişkileriyle alakalı arabuluculuk zorunlu hale geldi, dava şartı haline geldi. Burada aslında taraflar e, bir nebze anlaşma imkanı olduklarını görüyoruz. Ancak bunun yine tam anlamıyla tüm herkeste hedefe ulaşacağını şahsen düşünmüyorum. Yasal düzenlemelerle e, kesilen artış oranı, belirlenen artış oranı gerçekçi olmadığından ötürü öncelikle gerçekçi e, politikalarla bu işin düzenlenmesini, akabinde de piyasa şartlarında bu gidişatın mecburen düzeleceğini görüyoruz. Kal, yine tabii ki de e, konut arzındaki eksiklik de buna sebebiyet vermektedir.
E, nüfus artışıyla konut arzı e, dengeli şekilde ilerlemediğinden ve de dışarıdan e, satın alınan taşınmazlarla beraber konut ihtiyacının artan oranda, büyük oranlarda e, arttığını görüyoruz. E, tabii ki de bunlara ilişkin yasal düzenlemeler de yapılması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Yunus Bey. Verdiğiniz bilgiler için çok faydalı bir yayın olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Değerli izleyicilerimiz, merak ettiğiniz gündeme dair soruların cevaplarını programımızda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.